Domates, Avrupa'ya ilk geldiğinde zehirli sanılıyordu. Domates, aslında Güney Amerika kökenlidir ve Aztekler ve İnka uygarlıkları tarafından yüzyıllardır tüketiliyordu. on altıncı yüzyılda İspanyollar tarafından Avrupa'ya getirildi. Ancak Avrupalılar domatesi uzun yıllar boyunca şüpheli bir meyve olarak gördüler. on yedinci yüzyılda Avrupa'da asil sınıf yemeklerini kurşun içeren kalay tabaklarda yerdi. Domatesin asitli yapısı bu tabaklardan kurşunun çözünmesine neden oldu. Sonuç olarak domates yiyen bazı zenginler kurşun zehirlenmesine uğrayarak öldü. Halk bu zehirlenmeleri domatesin kendisine bağladı ve onu öldürücü ilan etti. on sekizinci yüzyılda ise İtalyanlar domatesi mutfağa dahil etti. Napoli'de pizza yapımında kullanılmaya başlandı ve popülerliği arttı. on dokuzuncu yüzyılda Amerika ve Avrupa'da domatesin zehirli olmadığı anlaşıldı ve tarımı yaygınlaştı.